Değerli kardeşlerim, kabirde bulunan zat kim olursa olsun, ister peygamber olsun, ister mürşit diye adlandırılsın, isterse şeyh diye isimlendirilsin, isterse bir zavallı olsun, kim olursa olsun bir müminin, bir Müslümanın kabir ehlinden doğrudan yardım talebinde bulunması yanlıştır ve Allah korusun şirktir. Bu oradaki insanın basit bir insan olduğu anlamına gelmez. Yani bunu söylerken işte siz bunu nasıl söylüyorsunuz? Orada büyük bir zat yatıyor. Hayır, o zat orada yatmıyor. O büyük zat vaktinde zamanında hizmetini vermiştir. Toplumun irşadı ve ıslahı için elinden gelen gayreti ortaya koymuştur. Ama vakti saati geldiğinde Yüce Rabbimizin takdiriyle, izniyle, hükmüyle dünyamızdan göç edip gitmiştir. Ölmemiştir ama bir aleme doğru gitmiştir. Dolayısıyla yani burada büyük bir zat yatıyor. Ondan yardım dilenmeliyiz. Yardım talebinde bulunmalıyız. O bize yardım eder ya da Allah'la aramıza girerek vaziyeti idare eder şeklindeki inanışlar hiçbir şekilde savunulamaz. Fazla detaya girmiyorum inşallah. İkinci bölümümüzde onları işleyeceğiz. Ne ile işleyeceğiz değerli kardeşlerim? Kur'an'ımızla işleyeceğiz. Ne ile açacağız bu mevzuları? Ayetlerle açacağız. Yapılan yanlışların yanlış olduğunu, doğru olmadığını bir şekilde anlamadan şirke bulaştığımızı Kur'an'ımızla anlatmaya çalışacağız. Burada birilerini yanlış olarak tanıtmak diye bir gayretimiz yok değerli kardeşlerim. Burada yaptığımız yanlışlardan dönmemiz gerektiği gayreti vardır. Bir şekilde bu yanlışlardan dönmeliyiz. Bu alışkanlıkları bırakmalıyız. İmanımızı yaralayan, Kur'an'la çelişen bu tip davranışları ortadan kaldırmalıyız. Birbirlerimizi uyarmalıyız. O makamlarda kim olursa olsun, kim bu tip davranışları sergilerse sergilesin, çok alim de olsa, çok etkin bir makamda da bulunsa, eğer yapılan yanlışsa değerli kardeşlerim, yanlıştır. Hiçbir şekilde yanlışlar o makamları işgal eden kişilerin büyüklüğüyle orantılı olarak değerlendirilemez. Kur'an bir şey yanlış demişse yanlıştır, doğru demişse doğrudur. Biz Kur'an'ımıza giderek davranışlarımızı sorguluyoruz. Biz bu yapılanları Kur'an süzgecinden, yani aziz Peygamberimizin hayatından geçirerek doğru mu yanlış mı diye ortaya koyuyoruz.